Gezegenler konusuna geçmeden ve dolayısıyla 7 kadim gezegenin bilgisine vakıf olmadan önce 7 rakamının gizemleri hakkında bilgi edinerek sezgi ve algılarımızı güçlendirme yolunda bir adım atmanın eğitime başlarken faydalı olacağını düşündüm. Kadim geçmişte ve aslına bakarsanız bugün dahi sayılara önemli anlamlar yüklemekteyiz. Farkındayız, belki de değiliz. Bazen dini bir ritüel olarak, bazense geçmişten gelen gelenekler gibi düşünerek nedenini ve niçinini sorgulamadan sayılarla hareket ederiz. Bu durum sadece belirli bir grup veya millet için geçerli değil, tüm milletlerde sayılara atfedilen kendine özgü bir felsefe mevcut. Toplumlar dini ayinlerinde, bayramların belirlenmesinde, sembollerde, dogmalarda sayılara anlam yüklemekteler. Örneğin bizde giden için rahmetlinin bugün 7'si çıktı deriz ve gelen içinse 7'si neyse 70'i de öyledir deriz. 7 rakamının hikmeti hakkında İslam düşünürü İbn Arabi Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinde insan başakta var olduğuna göre onun yönetim süresi 7000 sene olmuştur der. Böylece sürenin 7. mertebesinde var olduğunu, emaneti ancak, buraya dikkat edin, emaneti ancak 7'nin hakikatiyle özdeşleşen kimsenin taşıyabileceğinden bahseder. Emanet nedir peki? Kur'an-ı Kerim'de İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel-ardı vel-cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfaqne minha ve hamalaha'l insan innehu kâne zalûmen cehûlâ ayetiyle Ahzab suresinde belirtilen bir ayete atıfta bulunur. Biz emaneti göklere, yer küreye ve dağlara teklif ettik. Ama onlar bunu yüklenmek istemediler, ondan korktular ve onu insan yüklendi. Kuşkusuz insan çok zalim ve çok bilgisizdir der. Bununla da bitirmez İbn Arabi. Hükmün başağa ulaştığında insanın yaratılışı aziz ve her şeyi bilenin takdiriyle ortaya çıkmıştır ki başak devrinden hüküm terazi devrine geçtiğinde kıyamet vaktidir der ve kıyametin kopuşunu dahi 7 rakamına bağlar. Sadece İslam düşünürü İbn Arabi değil, ondan yüzlerce yıl önce Pisagorcular da İbn Arabi'yi destekler nitelikte 7 rakamının yaşamı parçalar halinde değil, bir bütün olarak kapsadığını ve bu rakamı uygun bir şekilde idrak edenin ancak bilgiye, esas bilgiye, sezgiye ulaşacağından bahseder. Kısacası 7 rakamına dinlerin ve mitolojilerin ve kadim milletlerin atfettiği anlam başlı başına bir eğitim konusudur arkadaşlar. Biz kısaca 7 rakamı hakkında genel olarak milletlerin, mitolojilerin nasıl anlamlar yüklediğine kısaca bakalım. Yine Kur'an-ı Kerim'den başlayalım. Kur'an-ı Kerim'de muhtelif ayetlerde 7 rakamından bahsedilir. Örneğin cehennemin 7 kapısı vardır. Onlardan her biri için, her kapı için birer kapı ayrılmıştır der. Başka bir ayette andolsun ki biz sizin üstünüzde 7 yol yarattık der ve 7 kat göklerin Rabbi, azametli arşın Rabbi kimdir diye sor der bir başka ayette. Benzer şekilde Fussilet, Talak, Mülk, Nuh ve Nebe gibi birçok surede 7 rakamının geçtiği ayetler mevcuttur. Burada bir başka ayet daha paylaşmak istiyorum. Bu önemli bir ayettir bana göre. Ashab-ı Kehf, yedi uyurlar bahsinden bahsederken onlar 3 kişidir, dördüncüleri köpekleridir. Onlar 5 kişidir, altıncıları köpekleridir ve onlar 7 kişidir, sekizincileri köpekleridir diyecekler diye bir cümle geçer ayette. Burada dikkatinizi şuna çekmek istiyorum ve hemen geçiyorum eğitimi çok uzatmamak adına. Bir, bir olması nedeniyle kendisinden başka hiçbir şeye bölünemez ve 3, 5, 7 sayıları asal rakamlardır ve hepsi birlerden meydana gelir. Bire benzer özellikleri şudur. 7 rakamı da bir gibi kendisinden başka hiçbir rakama bölünemez arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz bütün rakamlar köpekle 8 rakamına yani çift hale getiriliyor ve olgunlaştırılıyor. Burayı ayrıca düşünmenizi tavsiye ediyorum. Haftayı 7 güne bölen ve yedincisini Jüpiter'in Sol veya Sunday'i olarak en kutsal bulan eski Roma putperestlerinin astronomik ve dinsel hesaplamalarıyla başlayalım. Tüm modern Hristiyanlar ve en çok da Protestanlar bugün hala pazar günleri ibadet etmektedir. Mitra'nın mistik kültünde 7 kapı, 7 sunak, 7 sır vardır. Doğu'nun birçok halkının kutsal rahipleri, din adamları 7 seviyeye ayrılmışlardır. Sunaklara 7 basamak çıkılır ve tapınakların mumları yedili şamdanlarda yanar. Bazı mason hocalarının bugün hala 7 veya 14 derecesi vardır. Ayın 28 konağı vardır. Brahmanizm dinindeki Saptaloka inancı kadim felsefeye bağlı kalmıştır ve kim bilir belki de bu iddia bizzat tüm felsefelerin beşiği ve sonraki dinlerin anası Aryavarta'da doğmuştur.
Metapsikoz veya ruh göçüyle ilgili eski Mısır doğması 7 arınma etabını ve hızlı mükemmelleşme öğretisini açıklar. Budistler de tapınağın 7 katı veya saçacağı şeklinde alegorik olarak betimledikleri aynı ideayı Mısırlılardan değil de Hindistan Aryanlarından almışlardır. Ramayana destanlarında Hint krallarının saraylarında 7 bahçeden bahsedilir. Kadim tarihin ünlü tapınak ve yerleşim yerlerine genelde 7 kapı açılır. Enteresandır ki İsa'dan sonra 10. yüzyılda Frizya, yani bugünkü Hollanda ilinin halkı, Hollanda ülkesinin halkı ülkenin bölünmesinde 7 sayısına son derece dikkat etmiştir ve 7 pifenik değerinde adak talep etmişlerdir. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun 7 seçmeni vardı. Hunlar 7 Hakan'ın önderliğinde 7 şehir, Transilvanya olarak bilinen 7 şehir kurmuşlardır. İsa 7 gün mezarda durdu, konuşmasına 7 rica ile son verdi. Özgürlük için İbrahim Uşak kendi kendisiyle 7 yıl savaştı. İsa Mesih elindeki 7 ekmek ve birkaç küçük balıkla 4000 kişiyi doyurduktan sonra 7 küfe yiyecek arttı. Tanrı'nın tahtının önünde 7 tin, 7 melek durur. Onlara 7 borazan verilmiştir ve o 7 boynuzlu, 7 gözlü bir kuzu görür. 7 mühürle mühürlenmiş bir kitap görür ve 7. mühür açıldığında cennette bir sessizlik olur. Büyük ayı takım yıldızında 7 yıldız vardır. Benzer şekilde 7 kandilli Süreyya diye adlandırılan 7 yıldız daha, bir kuşak daha vardır. Haftayı oluşturan 7 güne göre de 7 gezegen vardır. 7 gezegen birbirinden hep aynı mesafededir ve aynı yörüngelerinde dönerler. Bu hareket ebedi evrensel uyum fikrine ilham olmuştur. Ay gezegenlerin yedincisidir. Bu sayıyı ay daha çok gözetir. Ay burçlar kuşağının tümünü 28 günde, az önce söylediğimiz gibi 28 konağı vardır bu nedenle. Ve son olarak arkadaşlar, söylenecek çok şey var 7 rakamıyla alakalı. Ancak eğitimi çok uzatmak istemiyorum. Kur'an-ı Kerim'den bir alıntı yaparak bitirmek istiyorum. Yine başka bir ayette مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ أَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِيلَ ف۪ي كُلِّ سُنْبُلَةٍ مِيَّةُ حَبَّةٍ وَاللّٰهُ يُضَاعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ ayeti geçer. Bu ayette neyden bahseder peki? Mallarını Allah yolunda infak edenlerin örneği 7 başak, İbn Arabi hatırlarsınız söyledik az önce. İbn Arabi de başağa dikkat etmiştir. 7 başak bitiren bir tohum tanesi gibidir der.
Her başakta 100 tane, yani toplamda 700 tane ürün vardır ve Allah dilediğine misliyle verir. Umarım siz de dileyenlerden olursunuz ve misliyle kazanırsınız. İnanıyorum ki bu eğitim bizim için çok faydalı oldu ve algılarımız ufak da olsa bir nebze arttı diye düşünüyorum. Belki de bazılarımız ilk defa yüzümüzde 7 farklı delik bulunduğunun da farkına varacaktır arkadaşlar. Tabii bunu zaten bilenleri tenzih ediyorum. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle başarılar dilerim.